Ay taşını rahim şifasında kullanıyoruz. Şimdi biliyorsun sen Güneş Sirius kavuşumu yaşandı yakın zamanda. Sayı sekansını yüz sekiz kere tekrarlarsan hiçbir sıkıntı kalmayacak bebeğim. Merhaba beyim. Seninle ilgili sorunu nasıl çözebiliriz?
Üniversite sınavına aylarca çalıştım, sekiz yüz bininci oldum.
Tatlım, sen doğum haritana göre Mars'tasın. Tam sınav saatinde büyük oğlak dolunayı yaşandığı için sen o yüzden başarısız oldun bebeğim. Epsom tuzu vereceğiz. Duş ritüelinde uygulayacaksın bunu. Bağışıklığı güçlendireceksin. Ondan sonra sınavda önümüzdeki kesin birincisin bebeğim.
Bu aralar battım kara. Ya çok mobbinge uğruyorum. Ev bulamıyorum. Ya doğum haritama bakalım ne olur ya.
Senin için dönüştürme ritüeli uygulayacağız. Normal fiyatın bir buçuk katı falan olur ama sen dert etme, halledersin yavrum sen.
Benim yükselenim yengeç. Hoşlandığım çocuğun yedinci evi yay. Telefonda erkeklerle konuşmalarını yakaladım. Nazarı nasıl kaldırabiliriz?
Cilt bakım ritüellerini ametist taşı kullanmayı unutmuyorsun. Ben sana ona sağlayacağım, vereceğim, merak etme sen bunları. Çıkışta arkadaşlar sana sağlayacak onları. Sana çıkışta bal mum verecekler. Sen sıkıntı yaşadığın çocuğun yanında on beş gece boyunca bu bal mumunu yakacaksın.
Sevgilimi bizim yatağımızda başka bir kadınla bastı.
Ve seni aldattığını düşündün öyle mi? Aslan yeni ayının senin için hiçbir önemi yok yani ha? Senin bereket kavanozunu kırmışlar bebeğim. Sen solar plexus çakranı açıyorsun önce bir. Bu sayede ateş elementine çocuğun seni, seni sevdiği için ayrılmadığını ispat ediyorsun elemente. Sonunda bitti ya. Belasını vermesin bunları, sıktı. Salakları yolduk yolacağımız kadar.